Bugüne kadar talip topluluğu pirini, mürşidini, rayberini arsıza, hırsıza, mursuza muhtaç etmedi. Devletin verdiği iki kuruş maaşa da asla ve asla muhtaç etmedi. Pirlik, mürşitlik, rayberlik, yola taliplik maaşla olmuyor. Alevi Kültür, Kültür Bakanlığı'na bağlı kurulan daire bizim asla ve asla rıza vermediğimiz ve şunu da burada söylüyorum, hem bir kurum yöneticisi, bu konuyla ilgili yazan, çizen birisi ve bir ocak evladı olarak diyorum ki her kim ki arsızın, hırsızın, mursuzun lokmasını alırsa hem politik olarak, hem ideolojik olarak, hem de yol olarak düşkündür. Bunların lokması alınmaz, cemine de gidilmez. İşte ÇEDES projesi son dönemlerde okulda imamların rehber olarak, danışman olarak atanması, manevi danışman olarak atanması projesi asla ve asla kabul edeceğimiz bir proje değildir. Bu proje sadece dincilik projesi değildir. Aynı zamanda din üzerinden milliyetçiliği inşa eden, toplumu tekleştiren bir projedir. Resmi ideolojinin, milli kimliğin dincileştirilmesi, dinin de milliyetçileştirilmesi projesidir. Bizler bütün Alevi kurumları olarak, yola ikrar veren canlar olarak bu projeyi asla ve asla kabul etmiyoruz. Demokratik Alevi Dernekleri olarak bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndaki homojenleştirici, tekleştirici unsurların kaldırılmasını, tekke ve zaviye yasası ve köy kanunundaki bizim önümüzde engel olan maddelerin kaldırılması, demokratik, laik, bilimsel, parasız ana dilinde eğitimin verilmesi, eril zihniyeti barındıran bütün hukuki metinlerin, uygulamaların bir an önce kaldırılması, inancımıza ait kutsal mekanlarımız, dergahlarımız başta Pir Hacı Bektaş Veli Dergahı olmak üzere asla ve asla herhangi bir bakanlığa bağlanmadan yol taliplerine ve orada hizmet yürüten canlara verilmesi, ders kitaplarındaki her türlü ayrımcılığın ve eril zihniyetin kaldırılması, demokratik bir anayasanın, eşit, özgür bir yurttaş anlayışının ve kurucu bir meclisin bir an önce inşa edilmesi taleplerimizdir. Bu duygularımla kongremize kattığınız destekten, enerjiden dolayı hepinizi aşk ile selamlıyorum. Gelin canlar bir olalım. İnancımızı arsıza, hırsıza, pirsize düşürmeyelim. Zaman sahipsiz, mekan rızasız, mazlum çaresiz değildir. Aşk ile canım.
Benden önce konuşan arkadaşlarımız oldukça geniş konulara değindiler. Zeynel Hocam oldukça geniş değindi konulara. Bugün içinden geçtiğimiz sürece dair birkaç kelam etmek isterim. Elbette Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu ilk andan bu yana Tekçi, ırkçı, milliyetçi bir zihniyetle bugüne kadar ne yazık ki gelindi. Türk-İslam senteziyle bugüne kadar gelindi ve ülkenin bütün kodları buradan belirlendi. Ancak şu an içinden geçtiğimiz dönemde özellikle siyasal İslam'ın artık devletin bütün aşamalarında, bütün hücrelerinde varlığını çok daha derin bir şekilde göstermektedir. Özellikle yaşadığımız bu seçimlerden sonra mevcut olan yeni rejim, faşist otoriter rejim, tekçi, ırkçı rejim, kültürel ve ideolojik hegemonyasını kurmak üzere kolları daha fazla sıvadı. Bu dönem çok daha ağır bir siyasal süreçle karşı karşıya kalacağımız aşikar. Bunun için de özellikle bizlerin, bu ülkedeki bütün muhalif kesimlerin, bu ülkede gerçekten inançları için ve yüzyıllar boyunca bu coğrafyada katledilen, bu coğrafyada baskı gören, ötekileştirilen Aleviler başta olmak üzere ve yine yüz yıldır ağır bir sömürü altında bulunan ve savaş çatışmayla çözülemeyen, ancak demokratik bir zeminde, barışçıl bir zeminde çözülebileceğine inandığımız Kürt sorununun öznesi olan e, başta Kürtler olmak üzere bu ülkede yaşayan bütün farklı halklar ve inançlar bir arada olmalı, daha iri durmalı, daha diri durmalı ve ortak bir mücadeleyi önümüzdeki süreçte çok daha güçlü örmemiz elzem hale gelmiştir.
Canlar, cümlenizi ana kadının bilgeliğiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Üçüncü Dünya Savaşı'nın derin etkilerinin hissedildiği, demokrasi mücadelesinin baskılandığı, farklı kimliklerin tekleştirildiği, savaş, savaş naralarının sınırlarımıza dayanıp, kadın mücadelesinin eril zihniyetler tarafından baskı ve şiddet karşılık gördüğü, doğa katliamların, dinciliğin yaşam bulduğu bir dönemde yaşıyoruz maalesef hepimiz. Biliyoruz ki birlik olunursa dirlik olunacaktır. Uygarlığa geçiş, rıza toplumu değerlerinin gaspıyla olmuştur. Bu geçiş süresi içerisinde en çok etkilenenler ise kadınlar olmuştur.